Son dönemde elektrikli araç kullanımı yaygınlaşıyor. Bu durumda bataryalarda meydana gelebilecek yangına karşı alınması gereken önlemler var. Uzmanların elektrikli araçların nasıl ve hangi koşullarda şarj edilmesi gerektiğine dair uyarılarına bakalım.
Türkiye'de yüz elli binden fazla elektrikli araç var. Bu sayının iki bin otuz yılında bir milyonu aşması bekleniyor. Elektrikli araçların kullanımı yaygınlaştıkça ortaya çıkabilecek tehlikelerden biri de yangın. Yanlış şarj yöntemleri ve bataryaya uygun olmayan istasyonlar yangına neden olabiliyor. Peki elektrikli araçlar şarj sisteminin olduğu her yerden ya da ev prizinden şarj edilebilir mi?
Evden şarjlarda insanların genellikle yanlış yönlendirmeleri olabiliyor. Bunlardan en önemlisi de işte prize takarak ben bunu şarj ederim içgüdüsü. Doğru, teknik olarak bu mümkün. Ancak burada evlerin tesisatlarının, içerideki elektrik altyapısının ne durumda olduğu çok önemli. Genellikle dışarıda zaten lisanslı şirketlerin kurulmuş olan tesisatlarını, kurulmuş olan cihazlarını kullanmak en doğrusu. Eğer kendiniz bir şarj istasyonu kurmak istiyorsanız kendi evinizde mutlaka elektrik dağıtım şirketinden muayene edilmiş, gerekli yönetmeliklere uygun, gerekli fen adamları tarafından muayene edilmiş, onaylanmış projeleri kurmak lazım.
Uzmanlara göre batarya kaynaklı yangınları söndürmek de oldukça zor.
Kimyasal reaksiyon sonucunda aslında bu yangın çıkıyor. Oksijenle temas olabilir, darbe almış olabilir, fazla ısınmış olabilir. Bunların hepsi mümkün. O yüzden de kimyasal reaksiyonun bitmesi gerekiyor söndürmek için. Bunun için de lityum söndürücüler var. Ancak onu da dışarıdan müdahale etmek bir fiş fayda etmez. Çünkü pil zaten kapalı bir ortam. Onun için zerk etmek gerekiyor. Onun için henüz daha bir sistem üretilmiş değil.
En son İstanbul Başakşehir'de bir elektrikli araç bir sitenin kapalı otoparkında şarj halindeyken yanmış, bina tedbir amaçlı boşaltılmıştı.